Allah Allah. Kızım hadi uyan artık, bak okula geç kalacaksın. Bak yeni günün, ilk günün. Hadi kalk bakalım. Canım hadi kalk. Hmm, ne oldu? Hadi kalk bir tanem. Hadi artık bak okul zamanı. Hmm, peki anne. Biz bununla daha çok uğraşacağız. Hadi bakalım. Gel. Hocam girebilir miyiz? Tabii. Gel kızım. Şimdi e, yeni öğrencimiz geldi. Bu sene başladı. E, sınıfımıza bir merhaba diyelim çocuklar. Yeni gelen öğrenciye. Aa, merhaba, gel benim yanıma istersen. Geç kızım arkadaşının yanına. Tamam. Merhaba. Merhaba. Ee, tamam o zaman. İyi dersler hocam. Görüşürüz. Merhaba canım. Ee, adın neydi bakalım? Ee, adım... Adım Pınar hocam. Pınar'cığım çok memnun oldum tatlım. Neyse çocuklar, dersimize devam edebiliriz. Zil çaldı. Hadi bakalım. İyi dersler. Görüşürüz. Şey, adın Pınar'dı. Ay, pardon, benim adım Pınar'dı. Adın Sena'ydı değil mi? Evet, adım Sena. Sena şey, bana okulu gezdirebilir misin? Hı, tabii, hadi gel gidelim. Tamam. Kanka kız çok iyi değil mi ya? Bak tam senlik he. Saçmalama Bedirhan. Benim sevgilim var. Ama güzel kız yani. Kanka kıza çok sinirim bozuldu. Kız çok güzel. Ya Mert ondan hoşlanırsa? Kanka sen için rahat et. Üf, tamam. Gidelim de şu kıza bir haddini bildirelim bakalım. Kanka daha kız hiçbir şey yapmadı. Olsun kanka, biz yine yapalım. Sen nasıl istersen. Hadi. Allah Allah. Merhaba canım, tatlım. Adınız neydi? Bak, şu en soldaki Elif. Pardon, en sağdaki Elif. Yanındaki de Şeyma. Elif okulun en popülerim. Ee, sınıftaki kahverengili erkek de onun sevgilisi.
Anladım. Bunlar sanırım baş belalı kızlar. Evet, tam olarak öyleler. Sen onlara pek takılma o yüzden. Peki. Ne fısıldaşıyorsunuz siz? Adı... <sighs> Kızım sana bir soru sordum. İsmin ne? Pınar. Ney ney ney? Pınar. Aa, ne rezil bir isim ya. Fakirsin de sen kesin. Neyse gidelim kanka. Benim eziklerle işim olmaz. Hıh, benim de. Ya bunlar ne kadar gıcıkmış ya. Ben bile bu kadar fark etmiyordum. Kız ne oldu? Ah, bir şey yok. Sadece bir denge- dengemi kaybettim. İstersen revire gidelim. Yok kanka ya, gerek yok. Yani ortaokulumun, pardon lisemin ilk gününde bu kadar şey yaşanmasını istemiyorum. Hmm, tamam hadi gidelim o zaman sınıfa. Birazdan zil çalacak. Olur, hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada çok kısa bölüyorum. Ee, bu minişin, yani aslında bu miniş değil aslında. Ama neyse. Bu minişin adı aslında Cihan ama ben Bedirhan dedim yanlışlıkla. Bu minişin adı aslında Cihan. Haberiniz olsun. Kanka bak ne yapacağım şimdi, izle. Bu neymiş ki? Kızım Pınar. Siz ne yapıyorsunuz? Birbirinizle mi mesajlaşıyorsunuz? Şeyma, Pınar, bak sizden hiç beklemezdim. Cihan'la Şeyma, pardon Cihan'la Pınar yer değişin bakalım. <laughs> Görsün bakalım. Kanka ama Cihan'la Pınar yer değiştirsinler de yani Cem'in yanına geçmiş, Berk'in Mert'in yanına geçmiş oluyor. Kanka sen de bütün isimleri saydın. Bir dakika ne? Hayır hocam hayır. Olmaz, yer değişemezler. Sen susar mısın? Allah Allah. Yer değiştirin çabuk. Ee, merhaba. Ee, merhaba. Adım Pınar'dı sanırım değil mi? Ee, evet adım Pınar. Senin adın Mert'ti sanırım. Evet adım Mert. <laughs> Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Ee, sevgilin vardı herhalde. Adı hangisi? Ee, şu anda oturan. Hmm, evet. O popüler kız bana satışan. Nasıl yani satışan? Teneffüste bana satıştı. Yani pek aldırmadım. Gittim oradan. Yani ona pek aldırma. O biraz fazla kıskançtır. Yani sen hiçbir şey yapmadığın halde beni kıskanır. Hı, anladım. Tamam. Tamam. O zaman. Ee, tamam. Dersi dinleyelim o zaman. Olur.
<laughs> Çok komiksin. Hı? Kanka. Şunlar nasıl gülüşüyor baksana. Ay kanka gidelim biz buradan lütfen. Yok yok, bu böyle olmaz. Mert, aşkım nasılsın? Ee, e, iyiyim hayatım. Ben gitsem iyi olur. Aa, dur bakalım sen nereye gidiyorsun? Yani kalsaydın daha bizimle, değil mi? Bence de ya. Mert sen bir gitsene aşkım ya, bizi kıs kısa bir şeyler konuşacağız da. Bak eğer seni bir daha Mert'in yanına görürsem çok fena yaparım ha. Evet öyle yapar. Ya tamam ya. Allah Allah. Hoca bir sınıf arkadaşı etti ayrıca. Sıra arkadaşı. Bana ne? Allah Allah. Git şimdi. Sanki size çok meraklıyım. Gıcık kız. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Yarın görüşürüz. Bay bay.